Arkadaşlar selamlar. Küçük Prens'imizin dokuzuncu bölümüyle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne diyor bakalım bize? The Little Prince leaves his planet. Gezegeninden ayrılıyormuş Küçük Prens. Ve I believe that. Şuna ne inanıyorum ben? Neye inanıyorum? For his escape, onun kaçışında. Onun kaçış. He took advantage of. Den faydalandı. Took advantage, take advantage of. Den faydalanmak anlamında. Neyden faydalanmış peki? Migration of a flock of wild birds. Yani yaban kuşları sürüsünün göçünden faydalandı. Migration burada ne anlamda kullanılıyor onu yazalım. Göç demektir. Ki took advantage of'a yana yazdım zaten, orada göreceksiniz. On the morning of his departure, he put his planet in perfect order. Yani diyor ki ayrılacağı gün, ayrılacağı günün sabahı diye söylemiş. Ayrılacağı gün. Departure burada uçağın ayrılması, havalanması, birinin bir yerden ayrılması gibi anlamlarda kullanılabilir. Ne yapmış? Müthiş bir şeye koymuş, hizaya koymuş gezegenini. Çok güzel yani. Derleyip toplamış gezegeni. He carefully cleaned out his active volcanoes. Yani volkanlarını temizlemiş, süpürmüş. He possessed, possess sahip olmak demektir. İki tane aktif volkanı varmış. And they were very convenient for heating his breakfast. Kahvaltısını ısıtmak için de onlar çok uygunmuş. Convenient'mış, uygun demektir. Çok uygun şeylermiş. Yani yanardağları kahvaltısını ısıtmak için kullanıyormuş. Ama hatırlayın, çok abartı gelebilir ama gezegen çok küçük ya. He also had one volcano that was extinct. Ve o böyle şey yapan, e, sönmüş bir yanardağ da varmış. But as he said, fakat söylediği gibi, one never knows. Kimse asla bilemez. Yani aslında şuna geliyor bu. Ne olur ne olmaz diyerek ne yapmış? Onu da süpürmüş. Yani ya, sönmüş bir yanardağ var ama ne olur ne olmaz demiş. One never knows demiş. Biri asla bilemez ama bizde ne olur ne olmaz gibi. Ne olur ne olmaz diyerek onu da süpürmüş. If they are well cleaned out, eğer ki onlar iyi temizlenmişlerse, volcanoes burn slowly and steadily. Onlar sabitçe, yavaşça ve düzenli olarak steadily bir şekilde çalışıyorlarmış. Yanıyorlarmış yani. Without any eruptions. Herhangi bir patlama olmaksızın çalışıyorlarmış. Volcanic eruptions are like fires in chimney. Yine chimney. Yani onlar volkanik püskürmeler, patlamalar bir baca patlamalarına benziyormuş. Oradaki şeylere benziyormuş yani. Ateşlere benziyormuş. On our Earth, we are obviously much too small to clean out our volcanoes. Bizim diyor dünyada, bizim şeyde, e, dünyamızda Biz çok küçüğüz bunları temizlemek için. Yani biz bunları temizleyemiyoruz. That is why, ki bu yüzden, that is why, bu yüzden they bring no end of trouble upon us. Bu yüzden de başımıza bela olmayı bırakmıyorlar diye söylemiş ki son cümle çok güzel. Bu yüzden başımıza bela olmayı bırakmıyorlar diye söylemiş. Bunu writinglerinizi alabilirsiniz, speakinglerinizi alabilirsiniz. Çok güzel bir cümle. Mutlaka bilmekte fayda vardır. Onlar bize başımıza bela almayı bırakmıyorlar gibi kullanmış. Burada da işte onları onu süpürürken görüyoruz. Kendi gezegenindeki yanardağları süpürüyor. Devam edelim. Şöyle aşağı inelim. Şu biraz daha. Heh, şurada tamam. The little prince also pulled up with a certain sense of dejection the last little shoots of baobabs. Diyor ki bize burada da. Küçük Prens aynı zamanda pulled up. Ne yapmış? Pull up etmiş. Birazdan söyleyeyim bunu. Toplamak gibi aslında da tam kontekste oturalım. With a certain sense of dejection. Buradaki dejection önemli bir kelime. Keyifsizlik anlamında kullanır. Keyifsizlikle, yani böyle belirli bir keyifsizlik duygusuyla, umutsuzluk, canı sıkı, içtenlik, yani içlenmiş, tamam mı? The last little shoots of baobabs. Yani bu baobab denilen kötü bitkiler vardı ya, onların şeylerini toplamış en sonunda. Yani Küçük Prens bunları da yapmış. Hani gezegenine tam bir şeye oturtuyor ya, derliyor, topluyor ya. Bu baobabları da, zararlı bitkileri de alıyor. Çünkü bunu almazsa ne olacak? Bütün gezegeni bunlar kaplayacak. Bunlar çok büyüyen bitkilerdi. He believed that. O inandı. Neye inandı peki şöyle bir silersem? He would never want to return. Asla dönmek istemeyeceğine inanıyormuş. But on his last morning all these familiar tasks seemed very precious to him. Ama diyor bu son günde bu bütün alışık olduğu görevler çok değerli, precious geldi onun gözüne. And when he watered the flower for the last time, ve o çiçeği son kez suladığında ve prepared to place her under the shelf, uh, shelter of her glass globe. Ya onun böyle hani şeyleri vardı ya çiçeğin, geçen bölümde de bahsetmiştik. Onu böyle bir shelter'a, bir paravana koyuyordu korunması için. Onu hazırladığında he realized that, şunun farkına vardı. He was very close to tears. Ağlamaya çok yakında. Ağlamak üzereymiş yani. Görüşürüz demiş çiçeğe ama çiçekten cevap yok. Sonra bir daha görüşürüz demiş. The flower coughed. Ne yapmış? Çiçek öksürmüş. But it was not because she had a cold. Yani bu üşüdüğü için, bu hasta olduğu için değil. I have been silly. Ben diyor çok aptaldım diyor. Çiçek de burada bir şeye geliyor, değil mi? Açılıyor. She said to him. Ona söyledi. At last son. I ask for your forgiveness. Ben diyor senden af diliyorum diyor. He, çiçeğin ya bir çıkarı var ya da şey oldu. Olgunlaştı, tam oldu. Try to be happy. Mutlu olmaya çalış. Bu da son ayrılık şeyleridir zaten.
Çok iyi bir insansın, inşallah mutlu olursun diyor. Biliyorsunuz zaten hepiniz. He was surprised by this absence of reproaches. Yani diyor ki bu sitemlerin olmayışından, bu sitemlerin eksikliğinden, şuraya yazalım. Sitemlerin absence oluşu, eksik oluşu, yok oluşundan şaşırmış küçük prens. He stood there bewildered. The glass globe held arrest in the mid-air. He did not understand this quiet sweetness. Diyor ki şaşırdı. Yani şaşırmaz mı? Şaşırdı tabii ki. Çok şaşırmış bundan dolayı. Bu sistemin yokluğundan dolayı çok şaşırmış ve şaşkın şaşkın, bewildered yani şey olarak duruyormuş. Mahcup duruyormuş. Cam küresi de bu şeyi de, yani bu paravan dediğimiz şey vardı ya, o da duruyor orada. Bu sessiz böyle bir tatlılığı, sweetness'ı anlamamış. Ne oluyor? Bu bana niye iyi davranıyor diyor. Of course I love you. Aha, manipüleye geldik şimdi. Çiçek ona onu sevdiğini söylüyor. It, it was, it is my fault that you have not known it all the while. Yani bunu bilmemen diyor. Hani seni sevdiğimi bilmemen benim hatam, benim suçum. Sonra biraz manipüleci balık burcu gördüm çiçeği. That is of no importance. Bunun diyor hiçbir önemi yok. Bu önemsiz bir şey. But you have been just as foolish as I. Bak, güzel cümle. Dikkatli çevirelim burayı. Ama diyor sen de benim kadar aptaldın diyor. Ha bak, manipüleye geldik iyice. Ben bu çiçekten kıllandım. Sen de diyor benim kadar aptaldın. Try to be happy. Mutlu olmaya çalış. Let the glass globe be. Yani bırak o orada kalsın. O paravan dediğimiz o koruma cam küre orada kalsın. Ben onu artık istemiyorum diyor. Fakat diyor rüzgar, hani küçük prens de her zamanki enayiliğiyle e rüzgar ne olacak gibi. My cold is not so bad as all that. The cool night air will do me good. I am a flower. Yani diyor ki benim diyor artık buna ihtiyacım yok. Ben istemiyorum. Soğuk hava bana iyi gelecek. Yaralarımı saracak. Ben bunu istemiyorum. Az, soğuk algınlığı o kadar kötü değil zaten. Ben serinlik istiyorum. Bunu kenara bırak, istemiyorum diye söylüyor. Bir de triplerde bunun altına kesin bir bit yeniği vardır diye düşünüyoruz. Bakalım öyle mi? Ondan hemen sonra küçük prensimiz gene her zamanki enayiliğiyle fakat diyor hayvanlar diyor. But the animals, ama hayvanlara ne olacak? Hani bir şeyi söyledik, rüzgarı söyledik. Şimdi hayvanlar ne olacak? Well, I must endure. Dayanmak zorundayım o zaman. Endure, dayanmak demek. The presence, varlığına, neyin varlığına? Two or three caterpillar, yani iki üç tırtılın varlığına dayanmalıyım. If I wish to become acquainted with the butterflies. Eğer ki diyor ben şeylerle, kelebeklerle tanışmak istiyorsam, onlarla arkadaş olmak istiyorsam iki üç tırtılın varlığına dayanmalıyım.
It seems that, şöyle görünüyor. They are very beautiful. Onların çok güzel olduğu görünüyor. And if not the butterflies and the caterpillars, who will call upon me? You will be far away. Diyor ki sen diyor çok uzakta olacaksın. Yani bu çiçekler olmasa, bu kelebekler olmasa, bu tırtıllar olmasa bana kim seslenecek? Sen diyor uzaktasın. As for the large animals, as for e gelince anlamında. E gelince, büyük hayvanlara gelince I am not at all afraid of any of them. Onların hiçbirinden korkmuyorum. I have my claws. Benim diyor şeylerim var, pençelerim var. Allah Allah. And naively, ve masum bir şekilde, naif, masum bir şekilde she showed her four thorns. Dört tane diken gösterdi ona. Then she added. Ve ondan sonra da ekledi. Ne eklemiş? Don't linger like this. You have decided to go away. Now go. Diyor ki bak sen diyor gitmeye karar verdin. O zaman gideceksin. Yani burada oyalanma yani. Don't linger like this. Böyle oyalanma. Sen karar verdin, kafaya koymuşsun, o zaman gideceksin. Hadi yürü git diyor. For, çünkü she didn't want him to see her crying. Onu ağlarken görmesini istemiyordu. She was such a proud flower. Çok gururlu bir çiçekti de ben bunları yemem bu arada. Burada ben bunları düşünmüyorum. Ben muhtemelen o söylediği, yani Küçük Prens'in söylediği yetişkinler sınıfına girdiğim için ben bunu yemem. Bunun ağlaması bence timsah gözyaşları. Ben bunu düşmedim. Ama devamında bakacağız bakalım. Gerçekten öyle mi ağlıyor yoksa burada onun hikayesi sonlanıyor mu göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu bölümde bitirmiş olduk. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.